Deli dolu bir insandır.
Müzikleri çok harika. Çok güzel müzik yapıyor.
Onunla büyüdük.
Dur!
Son kasetini de
Dur! Oğlum ne acayip bir şey ya. Kaç sene bu? 13 sene falan.
15 sene önce falan.
15 sene önce. Bu ne? Sezen Aksu ile ilgili bir...
Ya ben o zaman konservatuvarda okuyordum. Beyoğlu'nda işte yürürken biri mikrofonu uzatmış. Ne acayip değil mi? Ben de çok şaşırdım görünce.
Biz de internetten aldık. Sokak röportajları.
Sezen Aksu o zaman Düğün ve Cenaze diye bir albüm çıkartmıştı. Ben iyi hatırlıyorum.
Evet.
İşte onunla ilgili sokak röportajları yapıyorlarmış. Onlardan birine denk gelmişiz.
Hangi programlar acaba?
Bilmiyorum.
Sonra merak etti mi, takip etti mi? Yok.
Evet.
Devam görelim.
Onunla büyüdük. Son kasetini de dinledim ve bence oldukça başarılı.
Dur!
Beni
Dur. Bir dakika. Dur, geri döneceğiz, geri döneceğiz oraya.
Ama hemen aksiyon var bak yani hemen.
Ya. Dur.
Niye eğiliyorum onu da anlamıyorum ben.
Biraz geriye alalım. Alalım biraz geriye. Peki 15 senede bu kadar mı değiştin?
Çok değişmişim değil mi?
Hiç değişmemişsin abi.
Hı. Evet.
Ya nasıl o zaman göbek yok?
Yani vardı da yine orada bir portre çalışıldığı için yok gibi geliyor.
Varmış işte yine de biraz belki daha fazla ama. Hayır mesela saçta başta bir değişiklik yok, tamamen aynı yani. Bir yap bakayım şöyle öne doğru pıtı pıtı.
O zaman şöyle bir yapıyordum. Bunları böyle çeviriyordum.
Ne ya, şimdi daha çok görünüyor hatta.
Ya daha mı çok saçı var acaba şimdi?
Vallahi öyle bakın.
Vallahi öyle yani, değişmemiş sanki. Bir görelim bir daha bakalım.
Onunla büyüdük. Son kasetini de dinledim ve bence oldukça başarılı.
Yalnız sesteki heyecana bak.
Beni unutma, unutma, beni unutma.
Güzel ve şu.
Allah Allah.
Ses burada çok heyecanlı. Onunla büyüdük. <laughs> Çok acayip bir şey yani. O zaman tek kanal artı tek özel kanal var. O yıllar.
Aha, tabii ki. Tabii ki.
Değil mi? Öyle hatırlıyorum ben. Ya yok, yeni yeni başlanılmış. Gece Kuşu var o zaman.
Evet.
Evet evet, ilk program. İlk zamanlar.
Hayır, yo bir dakika.
91.
Hayır 15 sene değil bu.
91 bu. Bu 93, 93 veya 94.
Hayır gece kuşu falan da yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Biz seyrediyorduk, ben hatırlıyorum.
O zaman ne seyrediyordun sen 93'te?
Levent Erim'le birlikte.
Evet ama o 95.
95, 95.
Bu 95.
Bu 95 pardon, 10 yıl önce.
Ben albümün yani Sezen'in albümünün tarihini de hatırlamıyorum ama.
Evet evet, bu 94-95 civarı.
Yalnız değişmeyen bir şey, senin üzerine hiçbir hal gelmemiş abi. Hani bir de böyle şöhret, para, pul, işte hayranların sevgisi vesaireyle beraber fiziksel değişiklik değil de bir de insanın üzerine bir hani şöyle bir Fatih Terim gelir oturur ya.
Vallahi seveceğiniz. <laughs>
Ha, öyle bir şey de olmamış yani. Bir şey olmamış. Bir şey gelmemiş üzerine.
Evet.
Hani bir kendinden, hani kendinden emin, kendine emanet bir durum olmamış yani.
Ya ama komedyenlik öyle bir şey değil ki. Bilmiyorum ya, yani takılıyorum öyle işte.
Bravo.
<laughs>
Siz de öyle düşünmüyor musunuz ya? Bir, aynısı değil mi? Ya şimdi Beyoğlu'nda Sezen Aksu'nun bir sonraki albümü için söyleseler yine ho ho diye aynısını yapar bence. Yani Cansu Yenilmez bizi İstanbul'dan arıyor. Buyurun Cansu Hanım.
İyi akşamlar Okan Bey.
İyi akşamlar. Yaş kaç?
19.
19 değil. Yalan.
Vallahi 19.
Vallahi 19 inandım. Peki buyursunlar.
Çok mu küçük geliyor sesim?
Evet biraz küçük. Olsun. Buyurun devam.
Benim sorum Athena Hanım olacaktı.
Athena Hanım'a.
Evet.
<laughs>
Asena Hanım'a, Athena değil.
Athena değil, Asena Hanım, evet.
Evet.
Buyurun.
Asena Hanım, iyi akşamlar.
Asena Hanım, iyi akşamlar. Evet.
Benim size bir sorum olacaktı.
Sorunuz olacaktı.
Evet.
Güzel.
<laughs> Dans yarışmasında, Buzda dans yarışmasında size dansınızla ilgili çok güzel olduğunu söylediler. Fakat size yüzünüzle ilgili bir ifade sorulduğunda benim yüzümdeki ifade salakça bir ifade dediniz. Acaba bunu niçin kendinize yakıştırdınız? Onu merak ediyorum.
Güzel bir soru. Hakikaten Asena'yı sarstı bu soruyla Cansu Yenilmez. Tebrik ediyorum. Biz hep böyle güzel sorular bekliyoruz. Buyurun.
Yani aslında gerçekten onu niye söylediğimi ben de bilmiyorum. <laughs> Söyledim.
Evet. Kendisiyle dalga geçmeyi bilen bir insan. Belki de ondandır. Olabilir mi Cansu?
Ya ben pek zannetmiyorum ama bence yani o sizden çok Tuğba Ekinci'ye yakışıyordu.
Ben anlamadım soruyu.
Ben de hiç ilgilenmedim ama güzel, evet. Başka yok.
Hayır Okan Bey, şimdi şöyle söyleyeyim. Asena Hanım benim yüzümde salakça bir ifade var dedi ya.
Evet.
Aslında kendisinde değil, Tuğba Ekinci'de öyle bir ifade var. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Siz Tuğba Ekinci ile ilgili niye böyle bir şimdi konu açıyorsunuz ve biz bu problemi yaşayacağız?
<laughs> Yok hayır. Problem için değil.
Niye oradan Tuğba Ekinci'ye yüzünde bilmem ne var diyorsun?
Hayır, sadece paylaşmak istedim.
Tuğba Ekinci ile alıp veremediğin nedir?
<laughs> Hiçbir şey yok. Sadece paylaşmak istedim.
Seni dobra dobraya vereyim mi sabahleyin?
<laughs>
Onlar seni bir yesinler orada.
Yok, yiyemezler beni.
Niye sabah programı gibi, öğleden sonra hanım programı gibi oradan işler yapmaya çalışıyorsun?
Yok hayır ya. Yani sadece paylaşmak istedim.
Saatleri mi karıştırdın?
Efendim?
Tuğba Ekinci ile ilgili problemin ne?
Hiçbir problemim yok.
E niye o zaman Tuğba Ekinci...
Sadece yüzündeki salak ifadeden bahsettim.
Ben aynı anda konuşmayın. Evet. Hayır, Asena öyle kendisiyle ilgili bir şaka yapmış. Yani bunu şimdi gündeme getirecek bir tarafı da yok ki. Tamam, güle güle.